Bilmelisin ki iman yetmiş küsür şubedir. En alt mertebesi yoldan eziyet veren şeyleri kaldırmak iken üst derecesi La ilahe illallah demektir. Bunların arasında bulunanlar ise iki kısım halindedir. Bir kısmı Allah'ın yap dedikleri, diğer kısım terk etmekle ilgili olanlardır. Başka bir ifadeyle Allah'ın emrettikleri ve yasakladıkları bunların arasını doldurur. Yasaklanmış olanlar terk etmekle ilgili olanlardır. Bu durum yapma diye ifade edilir. Emredilen yapmakla ve amel etmekle ilgili kısımdır. Bu kısma da yap diye ifade edilir. Peygamber size neyi verirse onu alın, neyi yasaklarsa uzak durun buyuruluyor ayette. Hazreti Peygamber şöyle der: Bir şeyi size yasaklarsam ondan uzak durunuz. Burada sınırlamadan genel bir ifade kullanmıştır. Emirle ilgili de bir şeyi emredersem gücünüz ölçüsünce onu yapın der Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu ayrım Hazreti Peygamber'in ümmetine olan merhametinin bir tezahürüdür. O kendi arzusundan konuşmaz. Evet, burayı iyi anlayalım. O kendi arzusundan konuşmaz. Hatta bu bakış ile Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri der ki, burada bir parantez açmak istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yapın dediği, yapmamızı tavsiye ettiği şeyleri emir telakki ederek Allah'ın emri mesabesine alır Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Çünkü şu ayete dayandırır bunu da. Ne diyordu ayette? Peygamber size neyi verirse onu alın, neyi yasaklarsa uzak durun. Allah peygamber neyi verirse alın, neyi yasaklarsa uzak durun dedi. Dolayısıyla peygamberin sözü dolaylı yönden Allah'ın emri olmuş oluyor diyor. Bu açıdan bakıyor yani. İşte bu cihetten baktığı için de hatta bu e, sabah namazının iki rekatlık sünnetini kıldıktan sonra Resulullah Efendimizin hayatından örnek veriyor İbn Arabi Hazretleri. Resulullah Efendimiz diyor uykudan kalkardı. Gece namazı ayrı. Gece namazı kıldıktan sonra yatar. Sonra sabah namazının sünneti, sabah namazı vakti girmesiyle sabah namazının sünnetini kılardı iki rekat. Ve iki rekat sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra tekrar uzanırdı. Sağ tarafına yatar uzanırdı. Ve bunu da ümmetine tavsiye etti. Dolayısıyla tavsiye etmesinden dolayı yapmamız gerekiyor der Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Bu cihetten bakar. Şu ayete de dayandırır. Okuduğumuz ayete. Peygamber size neyi verirse onu alın, neyi yasaklarsa uzak durun. Dolayısıyla bana göre der İbn Arabi Hazretleri, sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra farzı ile sünneti arasında kişi sağ yanına yatıp bu sünneti yerine getirmesi gerekir. Buradaki süre kişiye kalmış. İster yatsın uzansın on dakika, ister yarım saat, Vakit geçmemek kaydıyla, güneş doğmaması kaydıyla sabah namazının farzını kılmak arasında ister iki dakika yatsın. Maksat o sünneti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini yerine getirmek. İşte Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri der ki bana göre bu sünnet ile farz arasında yatıp uzanmayı, bu emri yerine getirmeyen e, günaha girerdir. İbn Arabi Hazretleri bu şekilde ifade eder. Bana göre diyerekten belirtmiş orayı. Tabi bazı e, mezhep imamları farklı cihetten bu mevzuyu değerlendiriyor. Mesela e, Hanefi mezhebinde bu şart koşulmuyor. Ama diğer mezheplerde araştırırsanız bu meseleye e, dikkat ediliyor, ehemmiyet veriliyor. Yani bu sabah namazının sünnetiyle farz arasında yatıp uzanma meselesine.
Orada da bir tehlike yok mu hocam ya?
Ne tehlikesi olacak?
Yani şimdi bir iki dakika diye yattın, uyudun kaldın.
Hiçbir tehlikesi yok. İki dakikada insan uyuyup kalmaz.
Yo, iki dakika diye yattın, o uzun da.
Olmaz. Onu o iki kişi kendini kontrol edecek yani. İki dakikaysa iki dakika yatıp kalkacak yani. Zor bir şey değil. Niye tehlike olsun?
Ve sessiz olacak değil mi hocam?
Yani sessiz sesli diye bir şey belirtilmemiş. Sağ yanına yatıp uzanmak deniliyor.
Bir şey söylemek içinden
Hayır, zikredebilir. Zikir çekebilir. Yapabilir yani. <clears throat> Ne diyor ayette? Onlar ayakta, oturarak, yanları üzerine yatarak Allah'ı zikrederler. Demek ki zikir her halde çekilebilir. Hazreti Ayşe ne diyor Resulullah Efendimiz için? Her anı Allah'ı zikir halindeydi diyor. Bakın her anı diyor Resulullah Efendimiz için. Demek ki her anda Allah zikredilir. Kalpten.
daim zikirde.
Evet, bunu bilmek lazım. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bu ayrım Hazreti Peygamber ümmetine olan merhametinden bir tezahürüdür. O kendi arzusundan konuşmaz. Bu itibarla bu davranış Allah'ın kullarına merhametidir. İman edilmesi vacip hususları emretmek iki kısma ayrılır. Birinci kısım farz, ikinci kısım mendup diye isimlendirilir. Yasaklama da iki kısma ayrılır. Birincisi haram, diğeri mekruh tarzındaki yasaklamadır. Farz da iki kısma ayrılır. Bir kısmı herkese, bir kısmı bir gruba yöneliktir. Yani farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Vacip geniş ve dar vacip olmak üzere iki kısma ayrılır. Geniş olan vacip zamanı itibariyle veya muhayyerlik bakımından geniştir. Kastedilen temettu kefaretinde olduğu gibi serbest farzlardır. Bütün bunların yerine getirilmesi veya terk edilenlerin de terk edilmesi kulların saadetinin bağlı olduğu iman demektir. İmanın yetmiş küsür şubesi yapmak veya terk etmek şeklindeki farzlardır. Evet, iman yetmiş küsür şubedir deyince ne anlıyoruz? Demek ki yapmak veya terk etmek durumunda olan farzlarmış bunlar, yetmiş küsür. Farz olmayanlar menduplar ve mekruhlardır. Bütün bunlar bütün alimlere göre neredeyse sınırsız gibidirler. Kur'an ve sünnette bu kısımları araştırman gerekir. İmanın şubesinden birisi de tevhide ve peygamberliğe iman, namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek, cihad etmek, abdest almak, yıkanmak, cuma günü yıkanmak, Sabır, şükür, vera, haya, eman, nasihat, yöneticilere itaat, zikir, eziyet etmemek, emaneti yerine getirmek, mazluma yardım, zulüm yapmamak, başkasını küçümsememek, gıybet yapmamak, laf taşımamak, kusur aramamak, gözü haramdan sakınmak, ibretle bakmak, sözün en güzelini duymak ve ona uymak, belayı en güzel şekilde def etmek, yanlış sözü açıktan söylememek, güzel söz söylememek, cinsel organı haramdan korumak, dili korumak, tevbe, tevekkül, huşu, boş işlerle ve ilgilendirmeyen hususlarla ilgilenmemek, yani kişinin kendisini ilgilendirmeyen işlerle ilgilenmemesi, maalesef en çok hataya düşülen konulardan biri de bu. Sözü tutmak, akitlere vefalı olmak, iyilik ve takvada yardımlaşmak, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmamak, takva, iyilik, Allah'a yönelmek, sadaka, iyiliği emretmek, kötülüğü yasaklamak, ev ahalisini barıştırmak, insanlar arasında bozgunculuk yapmamak, zayıflara kanat germek, yumuşaklık, anne babaya iyilik, onlara kötülük yapmamak, yaratıklara dua ve merhamet etmek, büyüğe saygı ve değerini bilmek, küçüğe merhamet, Allah'ın kullarını Allah'ın kurallarını uygulamak, cahiliye iddialarından vazgeçmektir. Hazreti Peygamber bu iddialardan vazgeçin çünkü onlar kötüdür demiştir. Bunların yanı sıra Allah yolunda dostluk ve sevgi sahibi olmak, Allah uğruna düşmanlık, gücü yeterken bağışlamak, iffet, cömertlik, eski elbise giymek, birbirine sırt dönmeye terk, hasetten uzaklaşmak, nefreti terk, yalanı terk, yalan sözü terk, kaş ve gözle alaycılığı bırakmak, kaş göz işaretiyle. Cemaat, cemaatlere şahitlik etmek, selamı yaymak, hediyeleşmek, güzel ahlak sahibi olmak, salih bir seciye sahibi olmak, sözü tutmak, sırrı korumak, evlilik ilişkisinin iyi olması, tefeülü sevmek, ehli beyti sevmek, uğursuzluğa inancı terk, kadınları sevmek, güzel kokuyu sevmek, ensarı sevmek, şiarlara saygı göstermek, Allah'ın yasaklarına saygı göstermek, dedikoduyu terk, mümine karşı silah çekmemek, ölüyü kefenlemek, cenaze namazı kılmak, hasta ziyaret etmek, yoldan eziyeti kaldırmak, kendin için istediğini her mümin için istemek, Allah ve peygamberini başka her şeyden değerli görmek, iman ettikten sonra küfre dönmeyi nahoş bulmak, Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve onların Allah'ın katından getirdiğine Hususlara, getirdiği hususlara imandır. Bunlar sayılamayacak kadar çoktur. Allah izin verirse bu tavsiyede Allah'ın nasip ettiği ve aklıma ve kalbime getirmiş olduğu kısımlarını sayacağım. Allah'ın kitabını ve peygamberin hadisini inceleyen kimse zikretmiş olduklarımızı ve bizim zikretmediklerimizden daha fazlasını bulabilir. Bunların her birine mahsus vakitler, mekanlar, haller ve mahaller vardır. Binaenaleyh bütün bu hususlarda bütün hayrı kendinde toplayan cümle yaptığın ve terk ettiğin her işte Allah'a dönmek niyetidir. Evet, bütün hayrı toplayan cümle neymiş? Yaptığın ve terk ettiğin her işte Allah'a dönmek niyeti üzere olmak. Niyeti kaçırırsan bütün hayrı da kaçırmış olursun. Allah'ın kendisine emretmiş olması nedeniyle bu bir işi niyet ederek terk eden ile öyle bir niyet taşımaksızın terk eden arasında büyük fark vardır. Aynı şey bir şeyi yapmakla ilgilidir. Ayette şöyle geçer. Onlara ihlasla Allah'a ibadet etmek emredilmiştir. İhlas niyet demek iken ibadet yapmak veya terk etmek demektir. Bu itibarla ihlas dinde emredilmiş bir husustur. Evet, bunu da bu şekilde izah etmiş, açıklamış oldu.